Merhaba dostlarım benim, yeniden merhaba. Öfke. Öfke bizi bazen ele geçirir. Gözümüz hiçbir şey görmez. Sevdiklerimizi belki de incir çekirdeğini doldurmayan sebeplerden dolayı kırarız, üzeriz. Ve bazı insanlar cinnet bile geçirir ve karşı tarafı öldürebilir. Öfke o kadar şiddetli bir duygudur ki bazen kontrolünü kaybederiz. Ve bana gelen birçok danışanım, ben öfkemi kontrol edemiyorum. İçimde büyük bir öfke var ve onu kontrol edemiyorum. Her yerden fışkırır. Geçmişte yaşadığım haksızlıklardan dolayı öfkeliyim. Bana insanların davranışından dolayı öfkeliyim ve şimdi hala daha iç huzuru, iç barışı bulamıyorum. Bundan nasıl kurtulabilirim diyorlar. Evet dostlarım benim, bugün içimizde biriken, kontrol edemediğimiz öfkeyi nasıl yok edebileceğimizi, dindirebileceğimizi ve huzur bulabileceğimizi size bir teknikle anlatmak istiyorum. Ve bu tekniği uygularsanız içinizde biriken, sizi için için elmanın kurdu gibi yiyen o öfkeyi yok edecek ve huzur bulacaksınız. Bunu gündelik öfkelerinizde de kullanabilirsiniz. Anda kullanabileceğiniz şekli de var. Bunu meditasyon şeklinde de kullanabilirsiniz. Vereceğim sekansı suyunuzu da aktive ederek gündelik bunu kullanabilir. Öfkeniz dinene, yok olana kadar dostlarım benim. Evet dostlarım benim. Şimdi elinize bir kalem, bir kağıt, kağıt alın ve söylediğim sekansı öncelikle bir yazın. beş, bir, dört, sekiz, boşluk yedi, bir, dört, boşluk üç, bir, sekiz, boşluk dokuz, bir, iki, boşluk sekiz, bir.
Yetiştiremeyenler için yeniden söylüyorum. beş, bir, dört, sekiz boşluk, yedi, bir, dört boşluk, üç, bir, sekiz boşluk, dokuz, bir, iki boşluk, sekiz, bir. Bu içimizdeki öfkeyi dindiren sekanstır dostlarım benim. Bunu daha önceki videolarımda söylediğim gibi suyunuza aktive edin. Bu bir yöntem. Suyumuzu nasıl aktive ediyorduk? Suyumuzu önce ismimiz, sonra doğum tarihimiz içinden sıfırlar atılmış olarak tek bir kere söylüyoruz. Sonra sekansımızı aktive etmek için ediyorum dedikten sonra sekans sayımızı suyumuza on tekrar yapıyoruz. Ve böylelikle suyumuz aktive olur. Bu numarayı şişemize etiket şeklinde de yapıştırabiliriz. Şişemizin üzerine de yazabiliriz dostlarım benim. Suyumuzu sürekli aktive etmek istemiyorsak, şişedeki su bitmeden üzerini yeniden doldurursak taze suyla, şişenin içinde kalan su yeni gelen suyu aktive eder. Ve böylece devamlı şişemizi aktive etmemize gerek kalmaz. Bunu söyledikten sonra gelelim işin püf noktasına. İçimizdeki öfkeyi hızlı bir şekilde birkaç günde o yumaklanmış öfkeyi, içimizi acıtan, içimizi yakan, kronikleşmiş öfkeyi yok etmek için benimle birlikte söyleyeceğim şekilde bu meditasyonu yapın. Buradaki yapacağımız çalışmada yapacağımız bir hareket var. Bu hareket ne? Orta parmağımız dostlarım benim. Orta parmağımızın üzerine bu sekansı yazabilirsiniz. Gördüğünüz şekilde.
Ya da bir yara yapışkanın üzerine yazarsınız, yapıştırabilirsiniz. İki, orta parmağı da kullanacağız burada. Burada dünkü söylediğim gibi ağrılarda sağ sol vardı. Burada sağ sol yok. Burada üç dakika bir parmağı, üç dakika bir sağdaki orta parmağı, üç dakika soldaki orta parmağı tutarak meditasyon şeklinde bu sekansı aktive edeceğiz. Biz bunu yaparken içimizdeki öfke, öfke yumağı, kontrol edemediğimiz öfke kendiliğinden yok olup gidecek. Eğer çok kronikse içinizdeki öfke, bunu o öfke yumağı dinene kadar belki üç günde sıfırlanacak, belki beş günde. Bunu bilemiyorum. Her kişideki öfke farklıdır. Ben şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum. Söylediğim gibi yazdınız. Diğer elinizle bunu tuttunuz. Ve şimdi ben Cavit Çağ, bütünün ve benim en yüksek hayrıma öfkemi dindiren, beni iç huzura götürecek olan sekansı aktive ediyorum. Elinizi rahat bırakın, tutun ama rahat olun, gergin olmayın. beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir. Şimdi bunu bırakın, diğer o elinizin orta parmağını tutun ve devam ediyoruz. beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir, beş, bir, dört, sekiz, yedi, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, sekiz, bir. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dostlarım benim. Bu sekansı bu şekilde yaptığınız zaman, özellikle orta parmağınızda tutarak yaptığınız zaman öfkeniz çok kısa bir zamanda dinecek ve huzur bulacaksınız. Evet dostlarım benim, ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.